Selam, hoş geldin. Tatlişkom, sen, erkek, kadın hiç fark etmez. Eşcinsel, tabii ki bunu da unutmayalım. Onlar da candır, kandır. Onların da bizim kadar hakları vardır. Okey, bunu lütfen dikkate alalım. Saygılı olalım etrafımıza. Tatlişkom. <clears throat> Şimdi ben daha önceden kartları açtım. Beyefendinin, hanımefendinin, eşcinselin enerjisine bakacağız. Daha önceden açtım. 5 ayrı karttan. Tamam mı? Size karşı şu durumda nasıl bir enerjide çalışıyor? Siz beraber olabilirsiniz, ayrı olabilirsiniz, aynı evde yaşayıp konuşmuyor olabilirsiniz. Beyefendi veyahut da hanımefendi eşcinsel çekip gitmiş olabilir, sizi bloke etmiş olabilir, hayatına başkasını almış olabilir. Ama size karşı hangi enerjide ona bakacağız. Tamam? So. Arkadaşlar, hiçlik. Eğer ki sizden bir şeyler beklediyse, bir şeyler beklediyse, sizden bir adım beklediyse, sizden alacağını düşündüyse, sizi tanıdığı gibi, diyelim ki sizi çok zamandır tanıyor, sizin duygusal yönlerinizi çok iyi biliyor, sizi nerede manipüle edeceğini biliyor. Tamam mı? Burada bir başarısızlık var, burada bir şaşkınlık var, burada bir belirsizlik var. Şimdi bir boşluğa düşmüş, ne düşüneceğini bilmiyor. Belki sizden bir şey istedi. Siz de tam tersini yaptınız, enerjinizi çektiniz komple. Olaylara tepkisiz kalmış. Yani donmuş. Artık sizi manipüle edemiyor. Yani ne istediyse sizden, hangi yönde size yaklaştıysa sizi manipüle edeceğini zannediyormuş ama bu ara donmuş kalmış. Çünkü sizden hiç beklemediği bir şeyle karşılaşmış olabilir. Onu sizler biliyorsunuz arkadaşlar, ben değil. Okey? Biz sadece enerjilere bakıyoruz. So, evren ne diyor? Evet, şimdiye kadar bütün şartları zorlamış. Sizin önünüze tökezlemeler, koymuş. Konuşmamazlık, bencillik yapmış, kibirlik yapmış. Aşırı derecede kibirli bir insan bu arkadaşlar. Kibrinin üstüne geçemiyor. Yani kibrini giyinmiş bu hanımefendi, beyefendi, eşcinsel. Kibrini giyinmiş kendini, eğer ki bir şeyi ispat demeyeyim de size kalkıp da derse ki yok öyle değil böyleydi. Yani onu hayatta yapmaz. Aklıma gelmedi ya. Yani size gerçekleri söyleseydi, anlatabildim mi? Yüzünüze söyleseydi, kaçmasaydı, arkadan iş çevirip sizi manipüle etmeseydi, belki kibrini yenerdi. Ama kibrini giyinmiş ya, zannediyor ki ben o kibrimi çıkardığım zaman çıplak kalacağım, artık kral değilim, kraliçe değilim. Hayatta gerçekleri söylemem. Yani bu gerçek his olmak, gerçek hisleri olabilir, gerçek yapmak istedikleri olabilir. Gerçekleri aslında o içinde biliyor. Ama kibrinden o elbiseyi giymiş ya, o elbiseyi çıkarıp başka empati elbisesini giymek istemiyor. Yüzüm düşer diye endişeleniyor. <clears throat> Ve şu ana kadar size baya baya bir zorbalık yapmış. Önünüze tökezlemeler koymuş. Okay. So, üçüncü kart neden? Arkadaşlar sizin gerçekten bir mahkemeniz olabilir. Ya da tam karar verilmemiş bir şey. Bakın görüyor musunuz? Karar verilmemiş bir şey. Bu onun kafasını kurcalıyor. Bayağı bir kurcalıyor. Çünkü tam karar verilmemiş. Burada da araştırmada belki kendi içinde bu kadar muhakeme ediyor ve kendi kararlarını kendisi almış ve mahkemenin üzerinde karar vermek istiyor. Yani ben haklıyım, ben biliyorum, benim gittiğim yol doğru, ilahi adalet mi desem, gerçek mahkeme mi desem, kendisini orada çok çok üstün görüyor. Burada şey çıktı arkadaşlar, nasıl söyleyeyim size?
Yüzünün düşmesini şöyle, yüzüm düşer diyor. Arkadaşlar bu çok çok gizlediği bir şey var. Meydana çıkmaması için o kadar elinden geleni yapıyor ki uğraşıyor yani. Bu meydana çıkmasın bu aralar diyor. Utanacağı bir şeyin ortaya çıkacak diye ödü kopuyor diyebilirim. Öyle bir şey yapmış ki yer yarılsa da içine girsem diye. Ama yüzleşmesi yakın arkadaşlar. Neden diyorum? Çünkü fareler çıktı. Yüzleşmesi yakın veyahut da gerçekten bununla yüzleşmesi gerekiyor. Hani bunun kimseyi bilmesini istemiyor. Bu ortaya çıkarsa utancından kafasını toprağın içine sokacak. Yani o kadar ki gizliyor, bunu kaybetmek istiyor. Ortadan yok etmek istiyor arkadaşlar. Bilmem anlatabildim mi? So. Siz bu arada ne yapmanız gerekir? Siz. Arkadaşlar tacınızı takmadıysanız takın, tamam mı? Tacınızı takmadıysanız takın. <clears throat> Kendinize sorumluluk alın. Kendi kendinize. Başkalarına değil. Tamam mı? Etrafınızdaki başkalarına değil. Kendine sadık kal. Kendine sorumluluk al. Büyüme zamanı sendeymiş. Eğer ki bu tacını kaybettiysen tekrar takma zamanı. Arkadaşlar biliyorsunuz tacınızı takın geri. <laughs> Devam et yani, yolundasın. Eğer ki hani biraz bükülmüştür artık, hani tam oturmuyordur ama o düzelecek. Hiç merak etmeyin. Sizleri seviyorum. Tamam. Kendinize iyi bakın. Tacınızı da bırakmayın. Okey. Bu arada da biraz da yani sağlıklı bir egoizmus herkeste olması gerekir. Sağlıklı dediğim. Siz uğraştıysanız, en güzelini yaptıysanız, kalbiniz temizse arkadaşlar, yolunuz da açık olur. Ben sizi öpüyorum. Çok güzel bir hafta diliyorum size.